Merhabalar yeniden güzel kardeşlerim. Elə bir yine internet sorunları var idi. <clears throat> İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Evet, e, umuram ki daha bu internet sorunu olmaya. E, olsa yine burada aşağıda bana yazın. Ben kesip yeniden gireceğim. Güzel canlarım, bunu bahsediyorduk ki iyi akşamlar, hoş geldiniz. <clears throat> Lütfen geçeceğinize iyi bakın. Eğer geçeceğiniz olmasaydı siz şimdi burada değildiniz. Geçecek tecrübedir ve iyi bir tecrübedir. Ve bu ki bu geçecek kötü diye iyiydi. Aslında kötü ve iyi adında bir şey yok. Bu senin bakışlarındır ki eləyə bilir onu kötü yapa ya iyi yapa. Fakat bir bakıştır. Eğer sen geçeceğe bir tecrübe gözüyle baktın, o mübarekti, çok iyiydi. Ama sen geçeceğe bir acı gözüyle baktın, acılık e, kötü baktın. Evet, bu kötü tecrübedir. Eğer sen buna dikkat ettin, <clears throat> evet inşallah ki sorun olmaz. Evet, teşekkür ederim. Bəs sevgili güzel canlarım, geçeceğimiz iyiydi ya kötüdür, sadece bizim bakışlarımıza bağlıdır. İyi adında, kötü adında bir şey yok. Sadece bizim bakışlarımız geçeceğimizi kötü edir ya iyi edir. Eğer sen geçeceği bir tecrübe unvanında, bir nerdivan unvanında istifade ettin ve ondan şimdini iyi yaptın, emin ol ki senin geleceğin de aydındı. Senin geleceğin de çok güzeldi. Ama sen geçeceğine çok kötü baktın. Evet.
Güzel canlarım, lütfen bana yazın ki bu yayınımız gene başladı ya gene dondu. Evet. İyi, güzel. İnşallah ki daha olmaz. Pes eğer biz geçeceğimizde çok kötü bir ittifak düşüp ya sevdiğimiz ya sevmediğimiz ittifaklar düşüp, eğer biz ona iyi baktık, onu e, hoş baktık ona, e, bu bize iyi olacak. Biz ondan ders alacağız, şimdimizi iyi yapacağız. Ama geçecek her neydi? Bakın sevgili güzel canlarım, emin olun, yani biraz e, kendinize dikkat etseniz, biraz devranişlerinize dikkat etseniz, o gün söyledim, devreniş, insanın düşüncesi devrenişti, konuşması devrenişti, e, yaptıkları da devrenişti. İnsanın e, bu üç çeşit ki devrenişleri olur. Eğer bunlara farkında onda göreceksiniz ki çok şey değişir. Eğer siz şimdi de olasınız, geçeceğe bakasınız ve o geçecekten iyi bir dersler alasınız ve çalışasınız, o geçecekten bir iyi bir şeyler şimdiye yapasınız. Göreceksiniz ne kadar çok otomatik geleceğiniz de haram olacak. Geleceğiniz de olmayacak. Bakın, ona iyi bakın ki şimdi iyi yapasınız. Şimdi iyi yapasınız, otomatikle de savaşmayın. İnsanoğlu kim desin yanlışlık yapam.